Sevgili İstanbullular, Çatalca'nın saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Çatalca bugün bir başka muhteşem. Şu coşkuya bak, şu güzelliğe bak. İnanıyorum ki buradan 31 Mart'ın sinyalini veriyorsunuz. Sizlere Tekirdağ'ın selamlarını getirdim. Tekirdağ'da bugün hamdolsun bugüne kadar Tekirdağ'da yaptığım mitinglerin en muhteşemini yaptık. Heyecansa heyecan, coşkuysa coşku, katılımsa katılım. Aynı şekilde bugün Çatalca'da böyle. Çatalca'da bir başka coşku var, katılım var ve inanıyorum ki şu kalan 15 günde de kapı kapı dolaşmaya var mıyız? 31 Mart akşamı artık Çatalca'nın bu kötü gidişini değiştirmeye var mıyız? İşte şimdi sizlerle hem hasret gideriyoruz hem de biraz sonra az önce helikopterle izledim. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Çatalca Yassıören kesimiyle Habibler Kavşağı Başakşehir Kavşağı arasını resmen hizmete açıyoruz. Nereden nereye? Ne günlerimiz vardı değil mi? Ah, ah. Buralar neydi? Şimdi ne oluyor? Dikkat edin, Kuzey Marmara Otoyolu 398 kilometre uzunluğundadır. Bu projenin 70 kilometrelik Kınalı Odayeri kesimi ise bugüne kadar ne harcandı biliyor musunuz? 1,2 milyar dolar yatırım yaptığımız en önemli bölümlerinden birini oluşturuyor. Otoyolun Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün de içinde olduğu Odayeri Kurtköy arası zaten trafiğe açık.
Odayeri Yassıören arasını 29 Ekim'de yeni havalimanımızla birlikte onu da hizmete sunmuştuk. Bugün açılışını yaptığımız kısım ile otoyolu Çatalca'ya kadar uzatmış oluyoruz. Böylece Çatalca'dan trafiğin yoğun olduğu vakitlerde 2-3 saati bulan Kurtköy yolculuğu 50 dakikada tamamlanmış olacak. Nereden nereye? İşte AK Parti demek hizmet demektir. Yine Çatalca'dan İstanbul Havalimanı'na da 13 dakikada ulaşabileceksiniz. Nereden nereye? Kardeşlerim, yol medeniyettir. Yolu olmayan medeniyetten bahsetmesin. Su medeniyettir. Suyu olmayan medeniyetten bahsetmesin. Belediye ne demek? Yol demek. Belediye ne demek? Su demek. Altyapı demek. Atık su, içme suyu, yağmur suyu kanallarını kim? Ankara'da da Erdoğan'la buradayız. Üç el, dikkat edin. Ankara'da 4,5 yıl bu kardeşinizin ölüm olmadıktan sonra ömrü var mı? Burada hizmetkarız. Tamam. İstanbul'da da yine Binali Bey ve Mesut kardeşimle el ele vereceğiz. Dayanışma halinde inşallah buraları çok daha modern, çok daha güzel bir hale getireceğiz. Biz size efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geliyoruz. Ya biz dertliyiz ya. Biz dertliyiz. Biz bu millete aşığız. Biz bu millete sevdalıyız. Bizim yapmamız gereken işler var. Bunları yapacağız. Onun için de inşallah bu hizmeti 15 gün içerisinde yoğun bir şekilde şu çalışmaları sürdürüp sandıkları 31 Mart'ta patlatmaya var mıyız? Habibler Kavşağı, Başakşehir Kavşağı bağlantılarıyla da Sultan Gazi ve Gazi Osman Paşa ilçelerimizin otoyola ve köprüye doğrudan erişimini sağlıyoruz. Yatırım bedeli 180 milyon dolar olan Çatalca Yassıören kesimi otoyolu ve yatırım bedeli 15 milyon dolar olan bağlantı kavşaklarımızın ilçelerimize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum.
Bu eserin ülkemize kazandırılmasında emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, Yıldırım Bayezid'in emaneti olan Çatalca, eski çağlardan beri önemli bir yerleşim yeri olmuştur. Oturduğunuz yerin kıymetini biliyorsunuz değil mi? Evliya Çelebi ne diyor biliyor musunuz? Evliya Çelebi burayı bağlı, bahçeli, hayat sulu bir belde olarak tanıtıyor. Osmanlı Sarayı'ndaki güzide atların yemleri buradaki çayırlardan gidermiş. Sırbistan'ın elimizden çıkmasının ardından o bölgeden göç eden kardeşlerimiz de Çatalca'ya yerleştirilmişler. Osmanlı'nın Yeşilköy'e kadar çekilmesine yol açan 1877 Osmanlı-Rus Savaşı'nda bu bölge adeta harap olmuştur. Ardından Bulgarlar Çatalca'nın kapısına dayanmışlardır. Osmanlı Balkanlardan çekilirken anayurda göç edenlerin bir bölümü Çatalca'yı, burayı mesken tutmuştur. İstiklal Savaşı'mızda Çatalca en güçlü direnişin verildiği yerlerden biriydi. Mübadele döneminde de ilçemize göçler sürmüştür. Bugün Çatalca 39 mahallesi ve 75 bine yaklaşan nüfusuyla ülkemizin kültürel zenginliği en yoğun ilçelerinden biri durumundadır. Bugün bir kesiminin daha açılışını yaptığımız Kuzey Marmara Otoyolu ile Çatalca İstanbul'un merkezine her gün biraz daha yakınlaşmaktadır. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde aynı zamanda hızlı tren hattı da olan Gebze Halkalı Banliyö tren hattının açılışını Kartal'da yaptık. Halkalı'da biten bu hattı Çatalca'ya kadar uzatarak ilçemizi hem banliyö hem hızlı tren vasıtasıyla İstanbul'a ve tüm Türkiye'ye daha da yakınlaştıracağız. Yapımı devam eden Çatalca çevre yolunu da inşallah bu yıl sizlerin hizmetine sunacağız. Çatalca'nın kuzeyinde hem tabiat harikası ormanlar hem de neresi var? Karadeniz. Çırpınırdı Karadeniz biliyorsunuz. İlçemizin turizmini geliştirmek için bu bölgede yürüyüş güzergahlarından yamaç paraşütüne kadar her türlü doğa sporunu teşvik edecek düzenlemeler yapacağız. Trakya bölgemizin önemli tarım hayvancılık merkezlerinden biri olan Çatalca'yı ihtisas tarım ve hayvancılık organize sanayi bölgesiyle önde gelen bir üretim üssü haline dönüştüreceğiz.
Artık ilçe merkezinin içinde kalan küçük sanayi sitesini kaldırıp daha geniş bir alanda yepyeni ve modern bir sanayi sitesi kuracağız. Kültür sanat merkeziyle, kapalı pazar yeriyle, kapalı spor salonuyla, meydanıyla, çevre düzenlemeleriyle, sosyal tesisleriyle Çatalca'yı geleceğe taşıyacak tüm projelerimiz hazır. Sadece ülkemizin değil, tüm coğrafyamızın özeti bir ilçemiz olan Çatalca'ya bu hizmetlerin hepsi yakışır. Hepsi yakışır. İnşallah 31 Mart'ta Çatalca Gönül Belediyeciliği ile buluştuğunda bakanlıklarımızla, Büyükşehir Belediye'mizle el ele vererek ilçemizi şaha kaldıracağız. Şimdi sizlere soruyorum. Hazır mıyız? Arka taraf şöyle ellerinizi bir göreyim ya. Maşallah. Çatalca 31 Mart'ta tevazu, samimiyet ve gayretle memleket işi, gönül işi diyor muyuz? Çatalca 31 Mart'ta gönül belediyeciliğine evet diyor muyuz? Çatalca 31 Mart'ta tercihimizi hizmet siyasetinden yana kullanıyor muyuz? Çatalca 31 Mart'ta Büyükşehir'de Binali Yıldırım Bey ve ilçemizde Mesut Üner kardeşime sahip çıkıyor muyuz? Rabbim hepinizden razı olsun. Bu ne güzel bir heyecan, bu ne güzel bir aşk. Kardeşlerim, şimdi burada hükümetlerimiz ve belediyelerimiz döneminde İstanbul'a getirdiğimiz hizmetleri anlatmaya kalksam değil saatler, günler bile yetmez. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Binali Yıldırım kardeşim, İstanbul'u tüm ilçeleriyle, tüm sorunlarıyla zaten avucunun içi gibi biliyor. Projeler hazır. 31 Mart'ı bekliyoruz. Ben zaten İstanbul'u çok iyi biliyorum. 94'te Büyükşehir Belediye Başkanı olarak İstanbul'u o CHP zihniyetinden, o çöp dağlarından, o kirli havayla, susuzlukla aldık mı? Ta buralardan, Istranca'dan 140 kilometreden dağları delerek İstanbul'a suyu getirdik mi? Çöp dağlarını kaldırdık mı? Hava kirliliğini yok ettik mi? Kimden almıştım ben belediyeyi? CHP'den almıştım. Çünkü CHP ne demektir? Çöp, çukur, çamur demektir.
CHP ne demektir? Yolsuzluk, yokluk, yasaklar demektir. İşte buyurun. Şimdi Ankara'da yine yolsuzluklar içerisinde olan bir aday bulmuşlar. Adamda her türlü yolsuzluk var. Buyurun. Ve bir senet. Hesabını veremiyor şu anda. Hadi ver hesabını. Bay Kemal çık, adayının bu, affedersin, karşılıksız senediyle ortada dolaştığını sen izah et. Niye? Hepsi ortalıktan kaçıyorlar. Kayıplar. Şimdi arkadaşlarımız da onları kovalıyor. Aynı şekilde sizlerden biri olan Çatalca Belediye Başkan adayımız Mesut Üner kardeşimizin de projeleri hazır. Bir kısmını biraz önce inşallah ifade ettim. Daha önce de arkadaşlardan kendilerinden aldım. Mesut kardeşimiz de 31 Mart'ı bekliyor. Her seçim, unutmayın, yeni bir başlangıçtır. Türkiye geçtiğimiz yıl 24 Haziran'da yepyeni bir yönetim sistemine geçişin başlangıcını yaptı. Şimdi de belediyelerde aynı heyecan içindeyiz. Gerek ilk defa gösterdiğimiz adaylarımız, gerek görevdeki başkanlardan gösterdiğimiz adaylarımız projeleriyle, hedefleriyle, vizyonlarıyla gece gündüz çalışıyorlar. Tek gayemiz ülkemize ve şehrimize en iyi hizmeti getirmektir. İçinizde Tayyip Erdoğan'ı 1994 yılından Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminden beri herhalde tanıyanlarınız var. Ha, Çatalca'ya da yani yabancı değilim ha. Yarın da olsa Çatalcalıyım, onu söyleyeyim. Buranın havasını kokluyorum, biliyorum. Biliyorsunuz değil mi? Ha, bildiğinize göre mesele yok. Yaşı daha genç olanlar 2003 yılından itibaren üstlendiğimiz başbakanlık görevimiz boyunca yaptıklarımızla da bizi biliyor. Gençler de en azından Cumhurbaşkanlığı dönemimize yakından şahit oldular. Soruyorum size. Biz bugüne kadar İstanbul'a ve Türkiye'ye eser kazandırmaktan, hizmet etmekten, proje gerçekleştirmekten başka bir şey yaptık mı? Bu ülkede, bu şehirde kimin kökeniyle uğraştık? Bu ülkede, bu şehirde kimin inancına karıştık? Kimin meşrebini sorguladık? Kimin giyimine, kuşamına karıştık? Bizim böyle bir derdimiz var mı?
Ülkemiz tarihinin en büyük demokrasi reformlarını, hak ve özgürlük açılımlarını biz hayata geçirdik. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Romanıyla, Çerkesiyle, Boşnağıyla, velhasıl kim varsa bu ülkemde. Biz yaratılanı yaradandan ötürü sevdik. Türkiye'yi 17 yılda kat be kat biz büyüttük. Biz zenginleştirdik. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, spordan sosyal yardımlara kadar her alanda Cumhuriyet döneminde yapılanların 5 katı, 10 katı hizmete imza attık. Bunlarla da kalmadık. Ülkemizin yurt dışındaki itibarını yükselttik. Buradaki kardeşlerimizin çoğu atalarının yaşadığı Balkanlara gitmişlerdir. Türkiye'ye oralarda nasıl gıptayla bakıldığını bizzat görmüşsünüzdür. Bizim amacımız hem ülkemizin bu kazanımlarını daha ileriye taşımak hem de içinden geçtiğimiz kritik dönemde ekonomik ve güvenlik alanlarında başladığımız işleri bitirmektir. Ülkemizi bugünkü seviyesine getirmemizin gerisinde sağladığımız siyasi istikrar ve toplumsal huzur iklimi vardır. İnşallah önümüzdeki seçimlerde istikrar ve güven iklimini bir kez daha tesis ederek 2023 hedeflerimize doğru yürümeye devam edeceğiz. Evlatlarımıza miras bırakacağımız 2053 ve 2071 vizyonları için bunu başarmak zorundayız. İstanbul bugüne kadar girdiğim her mücadelemde yanımda oldu. İnşallah 31 Mart'ta da İstanbul'la birlikte yol yürümeyi sürdüreceğiz. Bu süreçte Çatalca'nın da bizimle beraber olmasını istiyoruz. Bugün burada gördüğüm manzara Çatalca'nın da aynı hissiyata sahip olduğuna işaret ediyor. İnşallah 31 Mart akşamı bu güzel manzarayı sandık zaferiyle taçlandıracağız. Sizlere güveniyorum. Ancak Yeni Zelanda'da yaşananları gördünüz değil mi? Maalesef Avustralyalı bir senatör bir edepsizlik yaptı. Ne yazık ki o edepsizliğin bir benzerini de Türkiye'de ana muhalefetin başındaki zat yaptı. Şimdi onu ben sizlere izletmek istiyorum, dinletmek istiyorum. Şöyle ekrandan bir dinleyelim.
Tabii dönüp İslam coğrafyasına da bakmamız gerekiyor. İslamiyet üzerinden insanların birbirlerini nasıl katlettiklerini görüyoruz. İslam dünyasından kaynaklanan terör bütün dünyada farklı durumlara yol açıyor. İslam dünyasını da oturup düşünmesi gerekiyor.
Kardeşlerim, hale bak ya. Şimdi bakın, Avustralya'daki dinsiz midir, nedir bilmem. Avustralyalı senatör bu ifadeleri kullanabilir. Bay Kemal, eğer sen bir Müslümansan, terörün kaynağının İslam dünyası olduğunu nasıl söylersin ya? Nasıl söylersin? Önce sen kendini bir test et, test. Ben CHP'ye gönül veren kardeşlerime sesleniyorum. Bakın size ekranda kendisini bizzat dinlettim. Adamın söylediği ortada. İslam dünyası kendisine bir bakmalı diyor. Terör de kendisini gözden geçirmeli diyor. Ya bir Müslüman bunu kendisi için nasıl söyler? Nasıl böyle bir şeyi Müslümanlara yakıştırır? Affedersiniz, Müslümanların birbirlerini kırıp geçirdiği yerlerle ilgili derdimiz